Var.
Bani bani.
Var bane.
Dur çıkarım. Hele şu alıştan beri de Tayfur yiyecek mi la? Ben ona sakladım onu.
Ben.
Der ya bane. Yok o yemez.
Ha?
Yama.
Ona çok çekirdek var ya.
Ya mira mira.
Ha.
Yemez.
Mira.
Okey.
Baba.
Sakın.
Yama.
Okey. Bir, iki, üç, dört. Akta, akta. Beş, altı, yedi. Buraya, buraya saklan. Şuraya. Her, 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 Leon, her, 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 her.
Okay.
Her. Leon yemma. Var Leon banesi. Kom banesi. Bul hadi Leon'u. <laughs> Gel bul Leon'u hadi.
Aha. <laughs> Dur.
He. Var Leon. Der. Der banesi. Ne? Der ya bana.
Nerede Leon? Leon nerede? Leon nerede?
Leon var.
Leon yoktur.
Leon Tabort.
Leon nerede?
Var Leon. Leon yok.
Nerede Tayfur Leon?
Leon yok. Var Leon.
Leon yoktur. Gerçekten yoktur Leon.
Tabort Leon.
Ah! <laughs> Ay kucak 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 yapak gel.
Der ya Leon.
Hı. Gel. Ay. Aha geliyor.
Ya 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 mira mira.
Okey.
Mira mahal.
Okey. Bir, iki, üç, <laughs> dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Baba.
Var Leon.
Baba.
Banesi hitta Leon. Var Leon. Der yedi. Nej. Der ya Leon. Nej.
Ee, Leon her kanşı. Nej. Der. Nej. Var är Leon banesi? Der. Nej. Var är Leon? Ha.
<laughs> Tül kımıldadı.
Ya Leon yok.
Leon neredesin?
Var är Leon? Her.
Leon.
Nej.
Neredesin? Aa, yakaladım seni, yakaladım benim bir güzelim.
Der ya Leon. Şimdi bana yönme yapsın. Bana yönme. Leon hitta okey. Yönme git saklan baba babaannesi.
Ben nereye saklanayım?
Ne bileyim odaya saklan bir. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Koş hadi, hadi hitta. Hitta bana. Var bana. Nej, inte här. <laughs>
Aya.
Eh, var är bana?
Bana. Da.
Nej, det är inte det. Var är bana? Ne be? Der yedi.
<laughs> Ay. Ay nasıl buldun? Sen buldun değil.
O buldu.
<laughs> Tövbe tövbe tövbe.
Camdan gördü herhalde.
Hı.
Ha.
Ha, kapattım gözlerimi. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Var.
Açıyorum gözlerimi Leon.
Var Leon.
Açtım.
Var Leon. Der. Nej.
Neredesin Leon?
Hemen bulma sen de canım. Az ara.
Neredesin Leon? Bakalım hele buralara.
Her Leon. Nej.
Burada yok Leon.
Var är Leon?
Leon. Burada yok babası.
Der ya Leon. Nej.
Buraya bakan burada da yok.
Neme.
Burada da yoktur. Nerede acaba?
Var är Leon? Der ya Leon. Nej. Der ya Leon. Nej. Var är Leon?
Bu tel mut, çıkıyor bakayım.
Var är Leon?
Başında bir şey yok. Makine sabahına her taraf.
Der yedi. Der ya Leon. <laughs> Sakla sakla sakla. Kom. Kom äta den.